Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Samira nerf yemiş biliyorsunuz hareket hızı açısından ve ultisinin can çalmasından. Biz bu nerf'ü kaldırdık e, Adro Games olarak. <laughs> Şimdi insafsız avcı giriyoruz. Çünkü burada arkadaşlar para kazanma ürünü de nerf yemiş. Artık bayağı bir zayıf olmuş.
Ne kadardır el oynuyorum.
Şimdi bu Gold rünü nerf yemiş. Çok az para veriyormuş. E, karakterin hareket hızı da nerf yedi. Biz de hareket hızını buradan alıp hareket hızını buffladık. Çatışma dışı. Çatışma da zaten bufflı. Artık S olunca daha çok koşuyoruz eskisine kıyasla. Biz de böyle savaş dışını da arttırmış olduk. Her yere yetişeceğiz. Bir de üstüne can çalma konusu problemli karakterde şu anda. Vahşi Hidra alıp onu da çözmeyi düşünüyorum. Yani karakterin nerf'ü bizimle değil artık.
Güzel flash'ı yok.
Kanka flashsız bir Brand iki levelde ne olur? Sana bir bilmece sorayım.
Ölmez.
Ölmez. Öyle bir ölecek ki. Hazır başla. Hani ölmez de? Bu da, kanka flash'ı olan bir Jinx ne olur iki levelde?
Şaka yap.
Ölür.
Öldürür ve öl- Oha. Kule tek atsaydı.
Oha. Kule harbiden ayıp ettin kanka. Jinx üzüldü şu anda bak bu adam da ölseydi diye. Diyeceğim de iki leveliz Eray yani.
Olsun. Bana niye tek atmamalı?
Oh. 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 Oh.
O dönüp ki vurmadıysan kesemezsin.
Oh.
E attım.
Oh.
Yani o, o, o.
Oh. Oh. Öldüm. Kanka flash'ımı hiç atmak istemedim çünkü dişli kama bitti.
Altı basıyorsun.
Gelince ikisini de tekleyeceğim. Sen ne yapıyorsun? Amaç?
Kesmekti. Senin intikamını almaktı ama Jinx çıktı atlarken.
Benim intikamım ama.
Ben de dedim bari atladığım hedefe devam edeyim.
Brand delikanlıysan be atma. Delikanlıysan be atma Brand.
Oy.
Şu an Beyze var ya ışık hızında gidiyor şurada. Dişli kamam var. Bu ne demek? Double atacağız. Sen geldiğin an. Çünkü ikisinde de flash yok. Yani birini kesince zaten. Tabii ben de başlatabilirim savaşı. Eray dive ne olur sence?
Keseriz.
Emin misin?
Yani keseriz ölürüz. Olacak şey bu. İstiyorsan dalayım.
Yok.
İkisine de.
Hadi Brand kovala beni.
O W basmıyor.
Yok oğlum, combo için saklıyorum.
Ha, yani Reza kay.
W Brand'in full kombosu kadar vuruyor.
O altıyı konunca ultimi basacaksın. Combo saklıyorum dedi.
Ama çıkarsın hocam, yürü sen. Yürü yürü bir şey olmaz ha.
Hocam çık diye kullandım bak. Şu an W'm olmasa patatestin.
Ha. Shyvana.
Q'm M var. Of!
Yani karakter hala buff'lı bu arada, güçlü. Hiçbir şey değişmemiş.
Ya hasar konusunda bir sıkıntısı yok abi karakterin.
Yani hasarı değişmemiş sonuç olarak.
Hasarını nerflemediler. Aynen öyle. Hasarı nerflenmedi.
Bence hasarı nerflenmeli.
Kesinlikle, kesinlikle. Karakter hala oynanır. Ama yalan yok. Nerf her zaman bir göz boyamadır. Yani karakteri önceki yaklaşımla şu anki yaklaşım çok farklıdır tahminimce. Daha az banlanıyordur. Daha az tercih ediliyordur. E bizim de bu videoda amacımız bunu kırmak zaten. Karakteri hala oynayabilirsiniz. Kombolarını pratik şekilde yapmaya çalışın. Antrenman modunda birazcık bakın. Karakter hala oynanır. Tek sıkıntı ultiniz açıkken o kadar can dolduramayacaksınız. Bir tık daha az dolduracaksınız. Onu da vahşi alarak çözeceğiz zaten. Çünkü yüzde on can çalma veriyor. Vuracağız, etraf falan vuracak. O süper.
Direkt E Q'la T biz fulliyorduk ki kanka can hatırlarsın.
Kanoslamışımız da olacak. Ha, E Q'yle de fullüyoruz zaten.
Evet. Aha.
Damage'a baksana. Bu gitmedikten sonra ne anlamı var ki?
Easy. Yani.
Ben hızlı koşmasam ne olur? Adam öldü.
Yani.
Dive. Hasara bakar mısın? Sen aldın. Ben almışım.
Yok sana saldım.
Bir de buradan da çıktık. Al. Ne kadar da üzüldüm. <laughs> Ultimin can çalması azaldığı için.
Yani. Dur C T L altı at. Aa, atamıyorum ben. Tüh.
Bir barikat alalım gidelim buralardan Eray. Şu çok saygısızca şu yaptığımız kulenin altına böyle göstere göstere base atma olayı.
Evet. Evet.
Artık biz çok saygısızız demek yani.
Evet.
E, eşdeğer şeyler bunlar. yedi biriz abi. Geldim sayılır. Bir de ben başlatayım Eray.
Adro. üç kişiler.
Fark etmez.
üçte üç atalım.
Lan niye üçlü üç değil?
Allah Allah. Çok ilginç. Zaten ben ilk kill aldım.
Ne ara dızladığını sorabilir miyim bir ende?
Ben, ben hatırla hatırla ilk kill de almıştım. Bu kill'i ben almadım.
Oğlum hayvan ölmedi mi bana? Öldü. Em resetlendi hatta.
Öldü. Evet, hepsi sana öldü.
Oğlum benim yedi birdim. Niye dokuz birim ben? Bak harbi kafam durdu şu an.
Yani ben de anlamadım.
Benim kafamın durması pek iyi bir şey değildir Jinx, ben sana diyeyim.
Red var kanka. Sabaha kadar slowlarım bu adamı. Kule açık değil ya, atamıyorum. Kule açık değil. Kule açık olsa gidip kuleden neye atıp adamı kesip minyondan neye atıp geri çıkacaktım.
Rezalet. Tam burada bekleyelim artık.
Hadi oyunu burada mı oynuyoruz? Kanka biri gelmiş.
Vuralım. Vur.
Bir de Char'ın ultisi bedelsiz.
Öldü.
Bedelsiz.
Ne? Nasıl?
Sıfır mana. O yüzden önceden manalıydı, on altıda bedelsiz oluyordu.
Öyle bir şey mi? Evet.
Mesela bak Riot için Riot için bir nerf önerisi daha yani.
Evet, o özellik bari geri gelsin.
Hiç getirmese önceki nerfleri kaldırsın, mana bedeli eklesin. Ben şu an ulti atamayayım esken yani. Yap en başta bir elli mana yap. Pratik zeka alsın Samira oyuncuları. Zafer alamasın. Bak o da nerftür bu arada Samira'ya. Samira'ya zafer girmek çok O P bir şey yani. Onu da kaldırmış olurlar. Pratik zeka girmek zorunda kalırsın. Al sana nerf. Q'nun hasarı güzel. Early'de. Early'de de güzel. Late'de de güzel. W çok vuruyor bence. W early'de anlamsız vuruyor abi. Buna belki Riot abim bir dengeleme getirebilir. W vurmayıp ama vurmazsa da nasıl bir vursa hani sembolik olarak komboyu tetiklemek için. Ona bir şey gelebilir çünkü gerçekten W çok vuruyor. İnsanlar sadece defans sanıyor W ama değil yani. W çok vuruyor. Hocam ben şuraya bir geldim. Şimdi bota bakalım. Jinx gidecek. Oradan mı gideceğiz? Tamam. <laughs> Beraber gideceğiz çünkü bot lane'e. Seni bekliyorum şu an. Gel bakalım. Oğlum buraya niye ward atar kanka bir insan?
Yani gidemiyor lane'in adam.
Brand geldi. Şimdi Brand, seninle şöyle bir anlaşma yapacağız, tamam mı? Ben sana tek atacağım. Bence güzel bir anlaşma. Hani bir düşün. İkinize mi tek atayım? Kanka para atarak başlamak istiyorum komboya. Biri gel... Ha? Aha!
Aa, combo atmadı ama başlamadı.
Olmadı ama. Niye saymadı?
Kaldırmışlar mı?
Hani bir yük getirirdi bu.
Yani getiriyordu. Çok O P olduğuna karar vermişler.
Tabii herkes öyle başlardı komboya zaten.
Tabii.
Oğlum. Ama yani saygı çok önemli bir şey. Bak kanka bunu sakın unutma, tamam mı?
Hı.
Hayatın her yerinde bu geçerlidir. Saygı abicim, saygı ya. Öyle dalınır mı ya?
Dur dur bak şimdi bu, bunlar malmış izlenimini vereceğim ona. Bak şimdi dalıyorum böyle. Kesemeyeceğiz onu, tamam mı?
Oğlum ölürsün, ölürsün. Eray!
Yok yok dalacağız. Kes. Rezalet.
Kes diyor bir de ya.
Rezalet. Kötü oyuncu.
Bu ne, beş gold verdi bana.
Ah be.
Yani sometimes ee, iyiydi.
Brand'e Brand'ı şu an Liandry'i verdim.
Ama şeyi anlamadım.
Adamın bir K ihtiyacı vardı.
Bak şeyi anlamadım. Arındırı bastım.
Yani.
Hiçbir sıkıntı yok.
Evet. Pasifini kaldırmıyor.
Kaldırmıyormuş, onu bir öğrendik <laughs> zaten, bu bir.
E zaten yani.
Acaba dedim kaldırır mı? Hani bir deneyeyim mi? Dedim. Hani öyle bir tatlı bir heyecan, anladın mı? Dedim bassam acaba hani Riot abim bana bir kıyak ya- yapmıyormuş arkadaşlar. Brand sizi yakıyorsa buna basmayın. Bu kadar. Samira kolay orman dönüyor he. Dede koştuğunda Samira. Ne diyorsun ördek? Ben oynayacağım ama.
Olur. Olur.
Sen de midde note.
Olmaz.
Niye? Midde rel mi yapacaksın?
Yok.
Ne yapacaksın midde? Midde bir şey yap sen de.
Görsün. Evet, midde bir şey olur.
Aurelion Sol değil.
Hayır. Oyunun en güçlü şampiyonu. İpucu da verdim.
Ne? Dokungaç mı kestik? Bir şey kestik biraz önce. Ee, Rip.
Lan! Lan Allah'ı iyi öldük bir de. Adam ölüyken kesti beni.
Şimdi İrelia birinin sana kötü haberi vermesi lazım. O ben değilim. Benim Red'e öldü adam. Tahsildarla Red etkileşimini öldü.
<laughs> Ölüsüne para verdim.
Tüh, ultimde az can dolduruyormuş Eray. Bak nasıl üzüldüm.
Yani.
Aa, beni derinden etkileyen bir nerf oldu bu. Arkadaşlar çağın hasar duruyor. Devam. Devam. Samiracı tayfa. Görüyorsunuz abi. Devam. Bu kadar. Şimdi sen bu çalda duruyorsun. Flash'in yok, onu biliyoruz. Fıçık fıçık. Fıçık.
Gücüm de buradan geliyor.
Fıçık. Kalkanya gitti. Fıçık. Yine yedin. Fıçık. Gel buraya, gel gel. Oğlum. Ha, gördüm. Ee, oradan Q Q Q atayım, kaçacağım mı?
Vasat olacağıma ağaç dikerim ocağa.
Tamam. Olmaz. Ne yapacağız İrelia seni biz?
Kuleyi öldü. Evet.
Adım kule mi kanka? Yürüyen ve tek atan bir kule.
Saniyede on tane düz vuruş atan kule.
Kule yani. beş bin tane atıyor saniyede. Samira Kulesi.
Hayır, beş bin taneye vurmuyor.
Bak ne bitti. Minyon. Minyonlar. Minyonlar sizi sevmiyorum.
Keşke karakteri neyse iki saniye olsun.
Bence stacklensin.
Harbi iki steke güzel olabilir.
Nilah gibi olsun.
Ama reset kalkmasın. Reset önemli.
Yok, kalksın. Bence gayet güzel bir nerf.
Hayır.
Nilah gibi E'si olsun. Mis gibi nerf.
Hayır. Reset şart.
Bence mis gibi.
Hem Nilah gibi hem resetli. Reset aldığında da iki taneye gelsin.
Yok. Yok. Hayır. Direkt resetlensin. So şey resetlenmesin. İki tane yükü ol. Ya da hadi iki olmasın. Üç, üç olsun. Üç de çok ama ya. İki olsun.
Kanka beş taneye atsın. Ne diyorsun? Düz hesap.
Yok olmaz.
<laughs> Acun, Acun abi yuvarlıyor. Yuvarlıyoruz biz bunu yuvarlayalım. Biz bunu yuvarlayalım. on tane yapalım. O flash hayatta tutar aga. Vallahi yapacak bir şeyler yok yani. Deniyorlar hani belki kaçar mıyız hesabı. Kaç para lazım bana? beş yüz. Agalar bir beş yüz altın borç verebilir misiniz rakip takım? Geldim ben. Bir şey olmaz. Bir şey oluyor. Bir şey.
Ya verdiler çık.
Eyvallah. Parayı karşıladım. Ben bir base'e gideyim. Hemen geleceğim.
Kanka herkes WhatsApp'ını istiyor.
İhtiyacım olan olmaz. V P olmaz. Daha tanışmadık. Hemen V P geçmeye çalışıyorsunuz. Yazık ya. Deniyor bir de belki. Hani belki diyor, anladın mı?
O da olur. <laughs> Jinx'e bak. Biriktiriyorum ben bunları.
Biriktir.
Hayır. Diana hayır. Güzel. Galiba yine hepsini vuramadık ama çok dolduruyor ya.
Kanka fulluyor oğlum.
Vallahi çok da. Baksana yine kalkan yine girip.
Dolaşmaya devam edelim. Sihirdar Vadisi'nde bir tur. İrelia oyalayın yarıyor beyler. Beyler Nexus'u tutun. Arkadaşlar kısa özetliyorum size. Hasar duruyor yani. Hasar duruyor. Can çalmayı da Vahşi Drakonossamış'tan alırsınız. Char hala okey. Bayağı okey hatta. G G V P. kırk beş K G G.